Ödülün sahibi Girne Amerikan Üniversitesi Sufi Akademi Başkanı yazar Neyzen Hakan Mengüç.
Çok teşekkür ederim. Bizler de Girne Amerikan Üniversitesi Sufi Akademisi olarak bu toprakların bilgeliğini dünyanın her yerine taşıyoruz. Bugün de Sufi Akademimizin değerli eğitmenlerinden ve müzisyenlerinden arkadaşlarımız burada. Hazır buraya gelmişken bir iki parça çalalım dedik. O yüzden müzisyen arkadaşlarımı şimdi sahneye davet ediyorum. Ve bizi bu yolculukta her zaman destekleyen Serhat Akpınar ve değerli eşi Tomur Akpınar'a da çok teşekkür ederim. Sufiler birbirlerine su gibi aziz ol derler. Bakmasını bilen için su çok şey anlatır. Mesela dağdan akan bir suyu izlediğinizde daima en az direnç gösteren yolu tercih eder. Mesela önüne bir kaya mı çıktı? O kayayla uğraşmaz, onun etrafından devam eder ve yoluna gider. Sufiler de der ki, seninle uğraşan insanla hiçbir zaman uğraşma. Uğraşırsan onunla aynı yerde kalırsın. Onu al, yolun kenarına bırak ve yoluna devam et derler.
Be like water, flow like water.
Mevlana diyor ki, her gün bir yerden göçmek ne iyi, her gün bir yere konmak ne güzel, donmadan, bulanmadan akmak ne hoş. Düne ait ne varsa dünde kaldı cancağızım. Bugün yeni şeyler söylemek lazım.
Don't be afraid, change will come for you.
Bir yerde hayat varsa orada su vardır. Bir yerde su varsa orada hayat vardır. O yüzden su gibi olun dostlar, su gibi aziz olun.
Be like water, flow like water.
Evet, Sufi Akademi adına hepinize teşekkür ederim.